Merhaba sevgili Mersin halkı. Bugün sizlere bağlama büyüleri hakkında bir video paylaşıyoruz. Bağlama büyüsü ile sevdiğiniz kişileri kendinize bağlamanız ve onunla mutlu günler geçirmeniz mümkündür. Bağlama büyüsü nedir? Bağlama büyüsü nasıl yapılır? Bağlama büyüsü belirtileri gibi konular merak edilen konular arasında yer almaktadır. Bu konularda Medyum Lebibe Hoca önemli çalışmalar yaparak insanları bilgilendirmektedir. Siz de doğru bir bilgi almak istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyebilir ve kanalımızı takip edebilirsiniz. Bağlama büyüsü için farklı yöntemler olduğu bilinmektedir. Çok sayıda medyum hoca bağlama büyüsü ile çiftleri birleştirmektedir. Bu anlamda en fazla talep evli çiftlerden gelmektedir. Aralarında sorun olan evli çiftlerin durumlarını düzeltmek adına, ilişkilerini daha doğru bir yola sokmak adına bağlama büyüsünü tercih etmektedirler. Örnek olarak eşlerden birinin gözü dışarıda ise bağlama büyüsü ile bu durumun üstesinden gelmek de mümkün olacaktır. Bağlama büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.